Merhaba arkadaşlar, geçen analiz videomuzda Süsen'in hafıza kaybı geçirebileceğini söylemiştik. Fakat geçen bölüm Süsen, hafıza kaybı geçirmedi. Zaten sizlere Süsen'in hafıza kaybı geçireceği bilgisinin sadece teori olduğunu geçen analizlerimizde söylemiştik. Ayrıca Kardeşlerim dizisinin senaristleri, 4. sezonda Süsen'in ailesinin diziye dahil olabileceğini söylediler. Büyük ihtimalle gelecek sezon, Süsen'in ailesi Kardeşlerim dizisine dahil olarak, Süsen'e birçok şeyi yasaklayacaklar. Büyük ihtimalle gelecek sezon Süsen'in ailesi, ilk olarak Ömer ve Süsen'in sevgili olmasına izin vermeyecekler. Ayrıca Süsen'in annesi ve babası ayrı oldukları için, büyük ihtimalle Süsen'in ilk annesi Kardeşlerim dizisine dahil olacak. Sezon finalinde ise, Suzan Şevval tarafından silah ile vurularak hastanelik olacak. Büyük ihtimalle Suzan, sezon finalinin son sahnesinde vurulacak ve Kardeşlerim dizisi, sezon finaline girecek. Ayrıca sezon finalinde Leyla'nın nasıl öldüğü de ortaya çıkacak. Sizce Şevval Suzan'ı neden vuracak? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.